Oh, bacağım gitti.
Bacaktan.
Ah. Ah. Ah, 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 ah.
Aman ha, Batu acıtır ha.
Yok işte.
Kes bacakları.
Ah!
Ah gitti. <laughs> Popoyu da kes.
Ah!
Batır artık. Organları çıkart dışarı. Kalbini sök.
Aman yavaş yavaş şakadan. Aa evet.
Ah!
Yar kalbini. Kafayı da uçur.
Kafam uçurma, kafam kaldı.
Ya dur, ya dur. Ya da aklıma çok güzel bir geldi. Bak böyle yapalım.
Ah!
Ah! <laughs> Ayakları da kes. Kalkamasın. <laughs>
Hala böyle. Ayaksız baba.
Oh, ay, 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 ay.
Ne oluyorsunuz ya?
Kılıç savaşı.
Öldürdü beni bir.
Au.
Hadi bakalım şimdi tekrara geldim. Oh, oh bacak gitti. Ben de seni bacaklarına.
Yavaş yapma ama bak yapma.
Ben de seni bacaklarına alacağım.
Batucuğum çok hızlı vurma.
Gel.
Eyvah.
Allah yer bol. Yavaş yavaş.
Yavaş, acıtmadan.
Canı yanmasın.
Kılıcını alırsam şaşırma.
Yavaş.
Ay yoruldu Batu, çok yoruldu.
Aman dur şimdi dedenin kalbi tutar.
O zaman yere kalbini sökelim.
Yere yat kalbini sökeyim diyor. Ay insafsız vay.
Batu sende hiç insaf yok ya.
Gel bakalım ilacını iç.
Batu gel şu ilacını içelim.
Gel zaman geçiyor.
Ya dur. Ya dur.
İlacını al.
Oh, ya dur, en son yere yapacağım. Hadi dedi.
Yattı mı yere?
Kamera görmedi şeyi.
Acıtmadan, acıtmadan.
Evet yattık. Ah!
Şimdi iki.
Çıkar kalbini.
Kafa.
Kafa.
Aa!
Zevkten dört köşe. Birisi de nasıl gülüyor.
İnsanlar yok olmalı.
Aa, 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 aa. İnsanlar yok olmalı. Kim?